Alkol vel meysiru ve şey ılık su. Ilık. Efendim vel meysiru ve kumar vel ensabu dikili taşlar vel ezlamu fal okları ricsün pisliktir. Min ameli şeytan, şeytan amelinin pisliğidir. Fectenibuhu, çekininiz ki, kaçınınız ki leallekum tuflihun, felaha eresiniz. Şimdi burada dört tane e, kötü alışkanlıktan bahsediyor, kötü amelden bahsediyor. Efendim, e, hamrı anlatmıştık. E, hatırlarsanız hamur, bu soğuk.
Başka yok.
Aa, yok getirir, Kemal getirir. Efendim, hamrın ne olduğunu anlattık. Örtmek anlamına geldiğini, hamurlanmak, mayalanmak anlamına geldiğini, alkol anlamına geldiğini, başörtüsü da kullanıldığını Kur'an-ı Kerim'de söyledik. Bunu yapmıştık. Tekrar bir daha bunun üzerine durmaya lüzum yok. Vel meysiru ve kumar. Meysir kelimesi yusr'dan gelir. Yusr aslında <coughs> kolay demek. Kolay. Ba'de usrin yusr. Her zorluktan sonra bir kolaylık vardır diyor Allah-u Teala. Yusur kelimesini kolay anlamında Kur'an-ı Kerim'de kullanılıyor. Ama sadece e, kumar manasında ayette ve iki yüz on dokuz Bakara'da kullanılıyor. Neden kolay kelimesinden kumarı çıkarttı Allah-u Teala? İnsanın parasını kolay harcadığı için ve kolay para kazanma, emek sarf etmeden kolay para kazanmadan geldiği için kolay kelimesinden kumar kelimesini Allah türetti. Bak bir türeme var burada. Ama çok ilginç bir e, kelimeden bu kumarı getiriyor. Bir bakıma insanın zamanını da kolay harcatıyor kumar oynayan adam. Parasını da kolay elden çıkarıyor veya başkasının parasını kolay kazanıyor hiç emek zahmet çekmeden. Bu bakımdan Yusuf kelimesinden meysir kelimesini kumar anlamında kullanmış.
Ama bu kumar insanlığın en büyük efendim dalaletlerinden, en büyük günahlarından biridir. Aileler yıkılıyor bundan. Adamın çocuğunun ayağında ayakkabı yok, kumar oynuyor. Mesela evde yemeği yok, kumar oynuyor. Adam. Vel ensabu e, dikili taşlar dediği nusub olarak geçer. E, Maide üçte nusub, alen nusubi. Efendim sunaklar demektir. Yani müşriklerin putları için kestikleri kurbanı kestiği yere, taşın üstüne, o oraya nusub denir. Ensap da o taşlara, dikili taşlara manasına geliyor. Vel ezlamu efendim fal okları, yani geleceğe yönelik insanlar bir takım e, tahminde bulunurlar, konuşmalarda bulunurlar. İnsanların hayatını efendim etkilemek için bir takım e, şeyler yaparlar. Bu o zaman fal oklarıyla bunu yaparlarmış. E, gelecek zaman hakkında bir takım fikirler beyan etmek e, için bu fal okları gayb hakkında konuşmak ve sunaklar, sunak dediğimiz putlara kurban sunma olayı, kumar ve alkol. Bunlar nedirler? Bunların değerlendirmesini Allah-u Teala yapıyor. Buyuruyor ki bunlar pistir, pisliktir. Min ameli şeytan, şeytan amelinin davranışının pisliğidir. Yani mundar bir iştir bu diyor. Bunlar mundar işlerdir diyor. Biraz daha ileri gidersek, müsaade ederseniz bana, kusura bakmayın söyleyeceğim bunu. Siz de böyle söyleyin. Şeytanın bokudur. Anladın mı şimdi? Daha iyi anladın. Ha. Şimdi bunu içen adam, bu alkolü alan adam, şeytanın nesini içtiğini anlayın şimdi. Bundan anlayın.
Kumar oynayan veya şunu bu. Bu rics kelimesi tabi Kur'an-ı Kerim'de farklı manalarda kullanılıyor. Efendim, aslında devenin kükremesi manasından geliyor bu. Efendim, e, gök gürültüsü manasına geliyor. Bela, Allah'ın gönderdiği bir bela manasına geliyor. Pislik manasına geliyor. Geliyor da geliyor. Şimdi şeytanı mı takip ediyorsun, beni mi diyor Allah. Şeytanın pisliğinde mi gidiyorsun? O zaman bu amelleri yapanlar insanlığı, toplumu kirletiyorlar. Hem de şeytanın pisliğini döküyorlar yani her tarafa. Her tarafa. Ama bu caddeye dökmüyorlar onu ha. İnsanların kafasına, beynine, gönlüne döküyorlar. Evet. Bu pisliği. Şimdi Allahu Teala bu rics kelimesini çok önemli iki yerde daha kullanıyor. Çok yerde kullanıyor da çok değişik anlamda kullandığı yer var. Birisi aklını kullanmayan ricstir diyor. Ve yec'alur ricse alellezine la ya'kilun. Aklını kullanmayanlar pisliktir diyor Allah. Onların üzerine pislik adam. Onlar mundardır. Bak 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 bak. Aklını kullanmamak bir toplumu, bir milleti kirletir. Mundarlaştırıyor, mundarlaştırıyor. Anlıyor musun? Mundar ne demek? Eti yenmeyen hayvan. Besmelesiz hayvanın eti yenmez. Mundar olmuştur. Anladın? Ha, aklını kullanmayan toplumlar da mundardır. Bu adamların yaptıkları yenmez, dedikleri yenmez, hiçbir şeyleri yenmez. Yenmez. Bunu yüzüncü ayette söylüyor Yunus suresi. Aynı zamanda az ileride En'am suresinde de söylüyor. Ve yec'alur ricse alellezine la yu'minun. İnanmayanlar da pisliktir diyor. Aklını kullanmayanlar orada söylüyor. Burada inanmayanları söylüyor. Bak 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 bak. Bunlar iki ayettir Kur'an'da. Birisi imanla alakalı, birisi akılla alakalı. Bak ha burada. Ve yec'alur ricse alellezine la yu'minun. En'am yüz yirmi beş, yüz otuz beş bak.
Yani imansız adam pisliktir. Mundar. Leş, leş, leş. Allah öyle söylüyor, ben söylemiyorum. Buna leş yenir mi ya? Leşi vahşi hayvanlar yer. Ha. Bu adam da ancak